Hoş bulduk.
Sözü Yunanistan'dan açtık, istersen senin ilk yorumunu da bu konuya ilişkin alalım. Katimerini'de bugün Yunan basınında da konuya ilişkin yazı var, video var. Merkel, Hollande, Juncker bir araya geldiler Berlin'de ve müzakere sürecinin ivme kazanmasını istiyorlar. Bu konuda anlaştılar. Kreditörler ortak bir zemin oluşturmak istediklerini ifade ettiler. Sabaha kadar da görüştüler demişler. Gecenin bir yarısı bir araya geliyorlar. Sabaha kadar Yunanistan'ı <laughs> konuşuyorlar. Bugün işe geliyoruz. Çipras diyor ki dün akşam biz de onlara bir tane teklif gönderdik. Ne dersin, artık piyasa için yavaş yavaş kabak tadı vermeye başlayan bir Yunanistan hikayesidir ki ne zaman sonu gelir ve diyelim ki mutlu bir son çıktı bu müzakerelerden, Euro doları nereye taşır?
Valla mutlu son da çıksa, kötü sonuçlar da çıksa yine iki sonucunda da hem bir yerde Portekiz'i var, İspanya'sı var hep diyoruz. Diğer taraftan yine bir bilinmezlik. Dolayısıyla bu kabak tadı verdi ama bir süre daha gündemimizde olmaya devam edecek gibi açıkçası. Yani bu noktada Cuma günü başlıyor ödeme ve bu ay içerisinde 4 tane ödeme var. Ve Yunanistan'ın şu an için bu ödemeyi yapma ihtimali neredeyse sıfır. Hatta biz geçtiğimiz 2 hafta önceki hafta sonunda birbiri ardına çok tutarsız açıklamalar görmüştük. Hatırlayacaksın sen de. Hükümet sözcüsü çıkıp biz bu ödemeyi yapacağız, canınızı sıkmayın dedi. Ondan sonra Maliye Bakanı çıktı, hayır ödeyemeyeceğiz, bize yardım edin, hiç paramız yok. Ondan sonra başkası çıkıyor, yok yok öderiz. Dolayısıyla hani kendileri de bir topyekün bir hareket sergilemiyorlar, tutarlı bir duruş sergilemiyorlar. Çünkü hakikaten fonları yok. Bir de Yunanistan'ın buradan faiz dışı fazla vermesi lazım ki bu borçlarını ödeyebilsin. Yani yapılan anlaşmaya göre %3'ün üzerine bir faiz dışı fazla vermesi lazım. Şu anda bunu yapacak da bir durumu yok. Emeklilik cephesi hala daha çok bonkör, kamu çalışanı çok fazla vesaire, çok yapısal sıkıntıları var. Bir de şöyle bir durum söz konusu, Yunanistan'ın bu borçlarını bir şekilde reforma sokması ile birlikte de sıkıntıları bitmiyor. Şu an bizim gündemimizde olan sıkıntı bu, biz bunu tartışıyoruz ama bu sıkıntılarından sadece bir tanesi Yunanistan'ın büyümeyle ilgili çok ciddi problemleri var. Kendi büyümesine yönelik hiçbir elinde çekirdek bir faktörü yok. Gerçi bunda biraz Avrupa'nın da suçu olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada şuna bakıyor olacağız. Buradan bir anlaşma çıkar mı ki piyasa bugün biraz bunu fiyatladı. Euro dolardaki yükseliş, gerçi orada Avrupa'nın verisi de önemliydi, tüfe verisi, ama burada bir miktar fiyatlamalara girdiğini gördük bugün itibariyle. Bundan sonra şuna bakacağız. Avrupa ya tamam al sen şu parayı ama şuraya da bir imza at. Biz bunu tekrar bir yapılandıralım mı diyecek? Yoksa 2 hafta önce Alman Maliye Bakanı Schäuble'nin de açıkladığı bazı şeyler vardı. Bir paralel kur konuşuluyor. Euro'nun yanında bir de işte Grek denilen bir para birimi olsun. İşte halk, Yunan halkı kamu ödemelerini ve vergi ödemelerini bununla yapsın vesaire. Ki bu sermaye yatırımlarını ciddi anlamda etkileyecek ve muhasebe yükü oluşturacak bir sistem.
Yani piyasa haber üretmeyi seviyor bu konu çünkü çok popüler. Her ne kadar kapak tadı verse de manşete girdiği anda uzun süre manşette kalıyor birçok web sitesi ve gazetede. Bizim de gündemimizde olacaktır. Nasıl bir formül uygularlar, nasıl bu işi yoluna sokarlar çok açıkçası bilemiyorum. Ama burada da hep söylediğim bir şey var. Tamamen kesilip atılmasına ben çok ihtimal vermiyorum. Yunanistan'ı iki kol bağlıyor Avrupa'ya. Bir euro, bir de gerçekten reformlarını alıp benimsemesi. Bu iki koldan birini kesebilirler en fazla. Ya işte drahmiye geç ama birlikte kal ya da birlikten çık ama bir yerde euroya bağlı kal ama tamamen kesilip atılacağını düşünmüyorum. Haziran ayı içerisinde de artık bu konu biraz netleşecektir diye ümit ediyorum.
Şimdi bu hafta içinde Nouriel Roubini'nin değerlendirmesi pek çok mecrada yer buldu. Önce Project Syndicate'a yazdı yazıyı. Daha sonrasında bunun elbette hem birebir kopyaları hem de yorumları farklı farklı internet sitelerinde ele alındı. CNBC.com yazıyı Doktor Kıyamet bir mükemmel fırtına bekliyor başlığıyla ele almış. Guardian'a bakıyoruz. Likidite saatli bomba, mali politikalar tehlikeli tezat yarattı şeklinde bir ifade kullanmışlar. Öte yandan tabii Roubini'nin değerlendirmesinde merkez bankalarının kısa vadeli piyasa oynaklıklarını baskılamak için piyasaya verdikleri likiditeyle fiyatları çok yükselttikleri, piyasada likidite kuruduğu noktada da yatırımcıyı bir saatli bombanın beklediği yönündeydi. Ne dersin, katılıyor musun?
Yani burada katılmamak elde değil aslında. Hatta bu makale o kadar fazla beğenildi ki hala Project Syndicate'da ana sayfada yer alıyor manşette.
Evet.
Şimdi küresel krizden bu yana tabii ekonomileri daraltan ülkeler şimdi teker teker bunu çözmeye çalışıyorlar. Bunu da işte sisteme likidite enjekte ederek yapıyorlar. Burada Roubini'nin makalesinin altını çizmek istediği şey şuydu. Zamanlama her şeyden çok önemli. Bu bir şekilde yani bu ilaç kullanımında da böyledir. Evet bir tedavi yöntemi uyguluyorsunuz ama bunun zamanlamasını nerede keseceğinizi ya da nerede terse döndüreceğinizi iyi bilmeniz lazım gibi bir orada betimlemesi vardı. Aslında burada söylediği şey doğru çünkü parasal genişleme hamlelerinden bu yana en son işte Avrupa başladı ama ondan önce bayağı bir yol alınmıştı bu konuyla ilgili. Tahvil faizlerindeki geri çekilmeyle birlikte piyasalarda bir daralma söz konusu oldu. Burada özellikle Fed'in zamanlaması burada çok önemli. Bunun altını da çiziyor Roubini ve demiş ki, ben de buna katılıyorum. Ne kadarlık bir faiz artırımından çok ne zaman yapacağı çok önemli. Çünkü Amerikan ekonomisi balonlar konusunda mimli ve ağzı bolca yanmış bir ekonomi. Hani biz diyoruz ya piyasaya erken faiz arttırırsa çok ciddi bir işte sermaye hareketliliği, geç arttırması da aynı bu şekilde. Hatta 2008 krizinde de bunun çok ciddi örneklerini gördük. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi Avrupa ufak ufak toparlanmaya başlıyor.
Gerçi bu henüz piyasaları alevlendirecek kadar ciddi boyutlarda bir adım yok ama petrol fiyatlarındaki bu yükseliş hareketinin devam etmesi vesaire gibi etkenler devam ederse ve burada Fed'in zamanlamasıyla ilgili bazı aksaklıklar olursa elinde likit olmayan fon tutan yatırımcıların zararına satışları gerçekleşmeye başlayacak. Ki bu küresel bir finansal krize doğru yönlendirecek çok basit bir belki ya da çok ufak bir sapmanın böyle bir hataya sebep olabileceğini söylüyor. Ben de buna katılıyorum ama Fed'in bununla ilgili zaten çalışmalar yaptığına inanıyorum. Çünkü çok güçlü ekonomistler barındırıyor bünyesinde ve hele hele Amerikan ekonomisi gibi bir ekonomide, bu konuda çok ağzı yanmış bir ekonomide böyle bir sıkıntı olacağını çok düşünmüyorum. Yellen'ın çok inceleyip sık dokuyacağına inanıyorum ya da öyle umut ediyorum diyelim.
Şimdi Draghi bakalım <clears throat> nasıl bir sık dokumaya girecek yarın, onu da merak <laughs> ediyoruz. Çünkü ne olursa olsun her Avrupa Merkez Bankası toplantısı önemli.
Evet.
Geçen sefer az heyecanlı geçecek dedik ve orada da yine bir protestocunun masanın üstüne zıpladığını unutamıyoruz. Bugün Business Insider'a bakıyoruz. <clears throat> Diyorlar ki Euro bölgesinde enflasyon beklentiyi aştı. 5 ay sonra artıya geçti. Financial Times'da ise Avrupa bölgesi ekonomisine ilişkin bir başka Euro bölgesi ekonomisine ilişkin bir başka başlık var. Onlar da diyorlar ki negatif faizler yüzünden Avrupa bankaları tepetaklak geldi. Haberin şöyle bir detayına bakıyoruz. Diyorlar ki Avrupa'da bankacılık sistemi adeta Alice Harikalar Diyarı'nı andırmakta. Avrupa, İsveç ve İsviçre merkez bankaları eksi faizlerle tavşanın arkasından deliğe giren ilk Alice Harikalar Diyarı kahramanları oldular diyor gazete. Fonlar nakde dönebilir demişler. Senin de az önce bahsettiğin hikaye aslında. Emeklilik fonlarının bankalardan para çekip hırsız gibi kasada tutmayı düşündüklerinden bahsediyorlar. Betimleme tamamen gazeteye ait. Hatta ve hatta HSBC, Commerzbank gibi bazı bankaların da belirli para birimlerine negatif mevduat faizi vererek yatırımcıyı caydırmak istediğine dair de burada detaylara rastlamak mümkün. Hep Draghi'den yarın ne beklersin? Bir onu konuşalım. Hem de negatif faiz ortamı gerçekten emeklilik fonlarının zararına da olsa parayı ben çekeyim kasaya koyayım demesine neden olabilir mi? Çünkü bu emeklilik fonlarının küresel piyasalarda da özellikle borsa yatırım fonları kanadında önemli ağırlığı olduğunu bilmekteyiz.
Evet. Bunu yaratabilir, hatta yaratıyor da gördüğümüz kadarıyla. Az önce de söylediğim gibi bu sistemin bir önüne geçilemeyen bir sonucu. Çünkü en ufak bir tersi, bir toparlanma ya da bir aksi yönde bir gelişmeyle piyasa hemen alevleniyor. Çünkü uzun zamandır görmediğimiz şeyler bizim Avrupa'da. Böyle olunca da zararına da olsa satışlar, işte emeklilik fonlarında senin de dediğin gibi işte negatif faize kapamalar vesaire, bunları görüyoruz. Bunlar da çok anormal olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yarınki toplantıda da belirli konular dışına çıkılan bir toplantı olmayacaktır diye düşünüyorum. Yunanistan tabii ki yine ana faktör olacak. Yunanistan'ı bol bol tartışacaklardır. Bunun yanında tahvil alım programıyla ilgili
Hı hı.
yani şeyler gelebilir.
Önden yüklemeli dediler daha önce.
Aynen öyle. Bir de Enflasyon ve büyüme beklentilerini revize edebilirler. Çünkü en son Mart ayındaki toplantıda bu yıl için Avrupa Merkez Bankası toplantısı çok ciddi bir revizyon beklemiyorum bunlarla ilgili. Yine bu söylemlere paralel açıklamalar gelecektir. Yani çok aşağısında ya da yukarısında bir revizyon görmeyebiliriz. Ancak genel olarak dediğim gibi Yunanistan ağırlıkla. Bir de şöyle raporlar okudum dün. İşte tahvil alımlarından daha erken çıkış ilişkin bir şeyler söyleyebilirdir. Yani erken çıkış, bunu konuşmak için henüz çok çok erken, hatta tam tersi alımları arttırması söz konusu. Bunda aynen öyle.
Kendi de son toplantıda söyledi zaten bu haberleri saçma buluyorum diye.
Aynen öyle. Tahvil alımlarını öne çekti vesaire. Dolayısıyla bunların bu tamamen az önce de söylediğim gibi piyasanın magazin yaratma, birazcık gündem yaratma isteğiyle gelen haberler. Böyle bir şey kesinlikle beklemiyorum. Kısacası Yunanistan gündemin ortasında olmak üzere. İşte biraz tahvil alımı. Güncel mesela bugünkü verilere muhakkak değinilecektir. Çünkü iyi bir fırsat.
Evet.
Enflasyon artı. Şundan da bahsedeyim. Bu sabah Almanya'nın da istihdam verileri vardı. O da çok önemli.
Evet.
Orada işsizlikte 6.000 kişilik bir azalma görüldü. Bu da olumlu.
İşsizlik oranı da tarihi dipte zaten.
Aynen öyle. Yani euro dolardaki bugünkü yükselişte bunlar da etkili oldu. Dolar endeksinin geri çekilmesi de biraz orada destekledi ama Avrupa açısından olumlu bir hafta ve Haziran ayı özellikle zor geçecek bir ay olacağı için bunu mutlaka kullanacaktır. Birazcık pozitif geçen bir toplantı bekliyorum yarın.
Şimdi Haziran'ın bu kadar kritik olmasının sebeplerinden bir tanesi tabii bu ay Fed'in toplanacak olması.
Evet.
Öncesindeki bütün verileri de piyasa toplayıp bir şekilde yorumlamaya çalışıyor. Her ne kadar Haziran ihtimali artık çok zayıfladı dese de piyasa işte Eylül Aralık arasına kaydırsa bile fiyatlamayı yine de Haziran'ın masadan kalkmadığını zaman zaman işte iyi polis kötü polis şeklinde Fed başkanları da dile getiriyorlar.
Evet.
Bugün Wall Street Journal'da Boston Fed Başkanı Eric Rosengren'in değerlendirmesi vardı. Diyor ki ekonomi faiz artırımına henüz uygun bir ivme kazanamadı. Yanı sıra geçen haftalarda hem Başkan Yellen hem Başkan Yardımcısı Fisher'ın değerlendirmelerini gördük. Faizin bu yıl artabileceğine işaret eden değerlendirmelerdi bunlar. Yine Minneapolis Fed Başkanı Narayana Koçar Lakota her fırsatta 2016'ya kalsın bu iş. 2015'te faizi artırırsak zaten kırılgan toparlanma için istihdamı, enflasyonu hata yaparak aşağı yönlü kırarız, bozarız diyor. Ne dersin, Fed'in bu yıl faiz artırması hata mı olur? Bu hafta alacağımız istihdam verisine bakarak Fed ne kadar bir yol haritası biçebilir kendisine?
Yani öncelikle şunu söyleyeyim, piyasa o kadar hazır ki bu yıl bir faiz arttırımı görmeye. Bu yıl içerisinde bir faiz arttırımı olmaması halinde senin az önce konuştuğumuz bu Roubini'nin de altını çize çize anlattığı o balon tehlikesi bir miktar ortaya çıkabilir. Ya Fed başkanları da artık biz şaşırdık hangi birini takip edeceğiz gerçekten. Ama bu süreci çok iyi yönettiklerini de burada söylemeden geçmek istemiyorum. Çünkü sabırlı ifadesinin tutanaklardan çıkarıldığı toplantının akşamında doların çok ciddi bir şekilde satıldığını gördük. Bu da bize bu sürecin çok iyi yönetildiğini gösteriyor. Çünkü bir şekilde faiz arttıracaklar.
Eninde sonunda bir yıl içerisinde faiz artıracaklar. Bugünden itibaren bir yıl içerisinde faiz artırımına gidecekler. Ve dolar endeksinin belirli bir seviyenin üzerine çıkması işlerine gelmez. Çünkü dünyanın geri kalanı batarken, bütün ihracat pazarları eriyip giderken Amerika'nın tek başına elinde ayakta durması hiç kimsenin işine gelecek bir şey değil. Bu süreci çok iyi yönetiyorlar. Yani birazcık tabii gürültü oluyor. Çok fazla FED başkanı var çünkü eyaletler çok fazla. Ama yine de piyasadaki fiyatlamaları bir şekilde dengeleyebiliyorlar. Haziran zaten masadan yılbaşından bu yana kalkacağı konuşuluyordu. Neden? En son gelen veriler, büyüme verileri ve enflasyon verileri sonrasında bizim çok iyi veriler okuyabilmemiz gerekiyordu ki Haziran'da gelsin diyelim. Öyle bir tablo yok şu an için. Yani o birinci çeyrek sonundan itibaren çok iyi veriler okumadık. Zaten 2 aylık süreç içerisinde de o Fed başkanlarının ben çok ikna olacağını zannetmiyorum. Eylül'e kadar da çok bir vaktimiz yok aslında bakacak olursan. Yani bu yaz içerisinde çok gerçekten bize o büyümeyi unutturacak, o kötü tarım dışı istihdamı unutturacak çok iyi veriler okumamız lazım ki Eylül'de birazcık daha güçlü gelebilsinler. Ama zaten çok küçük bir faiz artırımına gidecekler diye düşünüyorum. O yüzden hani Eylül, Aralık 2016 zamanlama açısından çok çok önemli. Ancak zaten sermaye hareketliliği açısından bu zaten şu an içerisinde fiyatlanıyor. Dolayısıyla bunun çok çok ciddi bir, şu demek değil, fiyatlamaların yapılıyor olması, faiz artırımı geldiği anda hiçbir hareket olmayacak demek değil. Ancak zaten bir miktar içerisinde, dolayısıyla bu yıl içerisinde gelmesi şu an için mümkün gibi gözüküyor ve Cuma günü tarım dışımız var. Onu da belirtmeden geçmeyelim. 225 binlik bir beklenti var. Bir önceki dönem verimiz 223 bin yanlış hatırlamıyorsam.
Önceki de 85'e revize edilmiştik.
Aynen öyle. Raporlarda şöyle yazıyor aslında Zeynep, deniyor ki birinci çeyrek bittikten sonra biz çok iyi bir Nisan ayı verisi bekledik. Gene toparlanma gösterdi ama beklediğimiz kadar parlak değildi. Hani o grevler, işte kış koşulları, evinden çıkamayan Amerikalar vesaire, bunlar Nisan ayına da yansımıştı. 85, 223 zaten ekranda şu anda. Bu Cuma günü gelecek verinin 200 bin üzerine gelme ihtimalini yüksek görüyor piyasa ama yani burada bir önceki döneme göre ciddi bir ivme göstermesi lazım ki bizi tatmin etsin. Çünkü son 81 arada bayağı bir makas var. İstikrardan uzaklaştı birazcık tarım dışı. Artık birazcık daha 200 binin üzerinde istikrarlı veriler görmemiz lazım.
Bir başlıkta Fortune'dan aktararak bu köşeyi kapatalım. Diyorlar ki petrol fiyatları çok uzun süre, yıllarca ucuz kalacak. Bunun için de Fortune'un internet sitesinde 4 maddeyi sebep gösteriyorlar. Düşük faizlerle Amerikalı üreticinin ucuz paraya erişimi devam edecek. Suudi Arabistan'ın petrol pompalamaktan başka bir seçeneği yok. İran petrolü yakında küresel piyasalarda rolünü almaya başlayacak ve yenilenebilir enerji giderek daha da ucuzlamayı sürdürecek demişler. Bu notu da aktardıktan sonra OPEC toplantısının da Cuma olduğunu hatırlatalım. FXTCR Araştırma Yönetmeni Ekin Akbaş, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza değerli katkın için. Böylece bu köşeyi kapatıyoruz. Kısa bir aranın ardından borsada ikinci seansa göz atıyoruz.
Dünya piyasalarına açılan kapınız GCM forex sunar. Dünya piyasalarına açılan kapınız GCM forex sundu.
Profesyonel yatırımcıların global tercihi XTB sunar.
Dün %3,8 oranında değer kaybeden BIST 100 ana endeksi 2 ayın dibine indi demiştik. Bugünse değer kazancı 81.327 puana kadar ancak gelebildi. Ancak tepki alımlarının sınırlı kaldığını izliyoruz. Şu anda binde 5 civarında alıcılı seyir var. Gün içinde 80,5'tan geri dönen bir performansla söz konusu oldu. Son dönemde aslında 82.250'den kur baskısıyla dönen bir hareket gördük borsadaki 80,5'tan dönmüş olması da olumlu bir sinyal. Çünkü bu seviyenin aşağı yönlü kırılması seçim öncesinde 70 binlerin telaffuz edilmesine neden olabilir diyor piyasadan uzmanlar. Dolar TL hareketinde 9 gün üst üste TL'nin değer kaybını izledik. 12 Mayıs'tan bu yana ilk defa 2.69 seviyesinin aşıldığını gördük. 2.69.13'e kadar yükseliş şu an itibariyle kurdaki işlemlerin 2.68.21'den devam ettiğini bize gösteriyor. Bu arada Euro TL hareketi de 2.96'yı aştı. Döviz sepeti bölü TL deyince yarım dolar yarım euronun TL karşısı performansı da 2.82 sınırından hareketliliğini korumakta. Ve bugün Euro bölgesinde 5 ay aradan sonra enflasyonun yukarı yönlü bir seyirle karşımıza çıkması da Euro'yu dolar karşısında 1.1050 direncine taşıdı. Bu seviyeden hafif